Leş leş midesi leş.
Akşamdan kalmış hamsi bulamı. Niye ben zehirleneyim? La ilahe. Salak gibi evdeki balığı bırakıp bir de üstüne para verip ton balığı mı alacağım?
Allah'ım yarabbim.
Her türlü tasarruf. İyi gitsin. Ne olmuş? Ağzınıza eğri mi kidir hele dur. Biliyorsunuz ben bir de buzdolabını temizlerken krem peyniri hiç açmamışım. Ama tarihi geçmiş. Bir şey olmaz dedim. Çöpe gideceğini yiyeyim dedim. Yedim. Sonra ben zehirlendim. 10 liralık krem peyniri boşa gitmesin derken 300 lira serum para. <laughs> Yemin ediyorum tasarruf deyince de ben. Öne çıkaranlara göz atın. Daha bir sürü video var oralarda. Daha neler neler var. Aklıma gelse arada ben de anlatırım. Ama sürekli de eskiye dönmek istemiyorum ama çok komik olaylar var. Hatta bak bir iki video hatırlıyor gibiyim de aklıma gelirse anlatacağım ben size. Bu kadar malzemeye ne gerek vardı ya? Ha yenge? İki tane borcamala yollayaydık.
Öyle yapacağım. İki borcam alacağım.
Ya sen benim gibi çocuk veriyorsun. Bir de üstüne borcam mı vereceğim? Bırak gelen getirsin.
Gelen gitsin falan kalsın.
Tın tırın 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 tın. Gereksiz bir sürü ıvır zıvır. Ama Büşra için en önemlisi tost makinesi. Ne de olsa bütün gün tost yapacak evde. Şimdi size ben günaydın mı diyeyim, hayırlı seherler mi diyeyim. Sabahın 4'ü, bütün mahalle yatıyor. Biz şunun adını bir Petersburg.
Sen Petersburg.
Hah, sen Petersburg, ben Petersburg.
Dün gördüm story'de. Sen Petersburg ne bir yere gidiyoruz işte diyor.
Dencek gibi değil ki ismi. Ve Rusya'nın 4 saat sürdüğünü bana daha dün söyledi.
E ne olacaktı? Şeye mi gidiyorsun? Kocaeli'ne mi gitmeyi planlıyorsun? <laughs>
Uçakla 4 saat süren bir yol.
Yatacağız yatacağız.
Yatacağız kalkacağız yatacağız kalkacağız Petersburg'dayız. Elveda sefalet. Bana bak. Doğan. Elveda sefalet. Elveda yokluk.
Gerçekten.
Ay. Hadi güzel mahallem, kendinize iyi bakın. Ah Şükran ablam. Hepinizi matruşka alacağım.
Ha, nereli bu Yasemin?
Yasmin Levi emin değilim de Lübnanlı mı acaba? Yok.
Ha, vay karıyla.
Emin değilim.
Bu çocuk var ya beni veremeyecek böyle.
Bir şey diyeceğim.
He.
Gel burada bekleyelim. Gelsin Esma'lar.
Bak adamlar bize özel çanta veriyorlar hediye.
Ya biz geçen sefer de gittiğimizde verdiler. İçinde ne bileyim şey var.
Diş fırçası falan ve çanta çantadır.
Diş fırçası, o küçük diş fırçalarından ne yapacağım?
Ya ben ilkokula giderken sırf çanta ajanda veriyorlar da dershanelerin sınavlarına gidip giriyordum. Bak koskoca çanta veriyorlar.
Dedim ki ben almasam olur mu dedim. O da dedi ki ver abi ver ver. <laughs>
Gel abi alır alır alır. Baksanıza koca mökken bir çanta gördün mü?
Ne yapacaksın?
Yiyenlerine falan ver.
İlaç kutusu mu yapacağım?
Tansiyon aleti koyarız hepsi sana. Hiç aklını kullanmıyor yavrum. Bedava bedavadır. Dursun evde bir konuyu komşuya verirsin sevaptır. Bak ampul kimin çanta gördünüz mü? Bıraksam bırakacak. İnşallah Esma ablalar da alır.
<laughs> Onları alır sen rahat ol.
<laughs> Çantanın içini açtık baktım. Doğan diyor ki Neslihan bunu 20 sene kullan.
Bak bak.
<laughs> Dedim ki Eren'e dedim okul beslenmesi yapar.
<laughs> Lif var.
Kötü mü? Halı yıkarken köpürt. Bu çok güzel köpürüyor.
Diş fırçası, diş macunu, kolonya.
Tamam da içini geç, içini boşalt.
Ya bu kadar ama bir şey yok. Yani senin heveslendiğin bir şey.
Bak için bir saniye. Diyor ki buna mutlu mu oluyorsun? Küçük şeylerden mutlu olmayı bilin bu hayatta bak. Aç çantanın içini tut. Gördün mü? Ah mökkem koca bir çanta bak gördün mü? Eren'e beslenme yapar Neslihan bunu.
İşte benim ev dolu böyle şeylerle, o yüzden istemem.
Hiç getirmiyorsun ki köpek ancak kendine.
Ne yapacaksın?
Neyse
<laughs> Ne yapacaksın?
İplik iğne doldururum.
Ya ne yapacaksın?
<laughs> Bir tanesine pansuman malzemesi koyarım.
Ya saat 4 millet yatıyor hadi.
Burası yatış yeri mi? Uçuş yeri. Aydın ben.
Ne dalga geç. Evet, sıra geldi.
Evet sanki Rusya'ya değil de Şaziye ablanın kınasına gidiyorum.
Hayır, bir de benim çantamı boşaltalım. Bununki daha beter.
Sen zaten peynir ekmek koymuş, ayran koymuş.
Bununki benimki Bir de benim poşet elma, üzüm.
Ne kadar güzel. Hacca gidiyor.
Ben de kaplıcaya gidiyorum.
Ya Melahat abla. Otel açık büfesindeki peynirleri ekmek arası yapmış. Kız o kadar lüks şeyin içine peynir ekmek mi aldın Rusya'ya giderken?
Ne alacaktım ya? Hepsi sulu yemeklerdi.
<laughs> Pet şişeye çorba doldurmadan açık.
Sulu köfte doldursaydım.
Ama Esma Hanım gene zengin bir menüyle karşımızda efendim.
Evet.
Silvan oluşunu bir kez daha belli etti. Ya Rabbi, dünya üzerinde kaç kişinin başına gelir? Az önce 600 avro aldık. Cebimizde 600 avro var. Rusya'ya gidiyoruz. Ama sanki 70'lerde Almanya'ya işçi gidiyormuş gibi hepimizin elinde peynir ekmek.
Ama bak üzüm de var. Bak. Bak üzüm de var.
İnanamıyorum bu spesiyel. Ya Rabbi üzüm de var. Sana Frank üzümü. <laughs> Çıldıracaklar ya. Kendimi tam zengin hissedecek gibi oluyorum. Bana geri hatırlatıyorsunuz bir şeyleri.
Biraz da fındıklardan.
Allah'ım, Rusya uçağındayız. Kadın kına çerezi dağıtıyor bardakla. Ya Rabbi ya Resulallah.
Ne yapalım? Çerezsiz olmuyor canım.
Aynen asla.
O çerezi yemem lazım uçakta. Dur.
Doğan da diyor ki business'la uçalım. Ha, business'la uçalım.
Bizimle business yok canım. Bak bak bak. Hazine var hazine.
Bak bak, gördün mü? Ey gidi yavrum.
Hala istemiyor musun?
Kız bağırma milletin.
Bir, bana bak, bir Melahat Kendaloğlu'yla uçmak ayrıcalıktır. Tamam mı?
Doğru bak, hissediyorum onu.
Bak. Bunları nereden aldın?
Viranşehir'den geldi bunlar değil mi?
Evet, şükürler olsun ki 4 saatin sonunda Rusya'ya indik. Ve şu anda en güzel şey burada çok rahat dedikodu yapıyoruz. Kimse bizi anlamıyor.
Yok, yine anlayan var.
İnşallah.
Uçakta beraber. Türkler de var.
Uçakta değil de burada şimdi yavaş yavaş alıştır alıştır dedikodumuzu yapabiliriz. Esma Hanım az önce başladı mesela. Mesaisi. Şöyle bakıyordu ki burada bir güzeller var.
Gerçekten varmış.
Yurt dışı olduğu için çift tarife tabii.
Ferhat duymasın.
Merhaba Ferhat Beyciğim.
Doğancan duyabilir.
Çerezlerinizi yediniz mi yolda?
Doğancan duyabilir.
<laughs> Sen ne fena. Ben de duyamıyorum.
Sen de artık duyamazsın.
Aynen. Artık Doğancan Bey duysun.
Doğancan serbest.
Duydum duydum.
Evet arkadaşlar, Petersburg'dan hala adını diyemiyorum. Sayın Petersburg'dan herkese merhabalar. Bildiğiniz belediye otobüsü var şu anda arkamda. 500 TL'ye benzeyen. Havaalanına yeni indik. Şimdi birazdan gezmeye başlayacağız. Daha sonra otelimize geçeceğiz. Saçımız başımız dağılmadan gezelim. En çok marketlerdeki kıvır zıvırı merak ediyorum. O yüzden aynı Gürcistan'daki gibi gidip marketlerdeki kıvır zıvırlardan alacağım. Bakalım onlarınkiler nasıl. Bir de sokak lezzetlerini merak ediyorum. TL'yi Euro'ya çevirdim. Burada sadece sokak lezzeti alacağım. Öyle tatruşka matruşka öyle onlarla bunlarla işim yok. Sadece yemek odaklıyım. Sokak lezzetlerini merak ediyorum.
Şimdi ben size Rusya'ya geldim demesem, şurayı göstersem, Alibeyköy otogar sanmaz mısınız arkadaşlar? Bana birini söyleyin. Yemin ederim Alibeyköy otogar.
Ay ne bekliyorsun?
Ha?
Otobüs olacak işte yani. Duraklar var.
Ama daha modern bir şey bekliyordum ben.
Ne olacak? Pembe kurdele mi taksın otobüsün başına?
Ne bileyim, koskoca Rusya Federasyonu.
Hadi zırlama hadi.
Putin ne yapıyor akşama kadar sarayda? Bakın burası da havaalanı. Hah.
Ay, acımdan beynim döndü yemin ediyorum. Otobüsten indik. Şimdi güzel bir çorba içtik. Peşine bir salata. Şimdi eti bekliyoruz. Şunu söyleyeceğim.
Sultanahmet'le kıyaslanamaz bile.
Lavaboları falan tertemiz, pırıl pırıl her yer. Sokaklar ışıl ışıl.
Hepsi daha güzel anlamadım.
Hiçbir tane çöp yok. Temizliğine bayıldım. Lavaboda tek bir sıkıntı var ama neyse. Onu artık hepiniz biliyorsunuz yurt dışında. Ama geri kalan her yer pırıl pırıl, ben çok beğendim. Adam çay ister misiniz diye sordu. Tea deyince bir sevindim bir sevindim. Dedim ki Allah'ım sana şükür olsun, burada da çay var. Ama çayın bardağına bakar mısınız? Allah'ını seversen. Yani ben bunu böyle nasıl çay içebilirim?
İçiyorsun işte.
Banyo küvetine ağzımı dayıyormuşum gibi.
Ay saçma.
Kalın, kenarları kalın. Resmen küvete ağız dayıyorum ya. Şuna bir kup yapar insan ya.
Demek ki yapabiliyorsun. Eve gidince küvette bir dene. <laughs> Küvete çay demle.
Arkadaşlar cidden hava çok güzel. Rusya Rusya deyince ben de bayağı böyle soğuk moğuk zannettim ama
Öf, Ağustos geldi be.
şu an İstanbul daha yağmurlu. Bak ne kadar güzel hava.
Hava çok güzel. Aa, bu neymiş? Kadir, şu kırmızı şeyler var ya.
23 Nisan falan gibi bir şey mi var? Buranın bayramı.
Bilmiyorum.
Ne?
Güzelmiş.
Senin ağzını yırtarım. <laughs> Beni kaldırma buradan. O kubbeli yer neydi?
He? Hangisi?
Az önce sen geç...
O katedral işte.
Ay, 100 kilo.
100 kilo altın varmış o kubbede. Uçakla gökyüzünden böyle hedefi görüyorsun falan filan.
Geçerken uğrayalım oraya. Her yerde otobüs var, sanki düğün alayı var.
Şöyle bir köşede ne?
<laughs> Melahat ablacığım, ay kadın gözlüksüz asla dolaşmıyor. Nasıl buldun Rusya'yı?
Ay harika, çok beğendim.
Melahat abla çok fazla bir şey yemedi. Canı istememiş. Bir de burada biliyorsunuz ki geceleri saat 2'den sonra güneş doğuyormuş. Melahat abla diyor ki namazlara nasıl halledeceğiz? Melahat abla ilk işi imsak vaktini sorma oldu. Burada imsak 2.59'muş gece. Çünkü gece 2'de güneş doğmaya başlıyor. Senin biraz hızlı davranman lazım Melahat abla.
Kesinlikle arka arkaya artık nasıl yapacağım, yetiştireceğim. Ama kılacağım Allah'ın izniyle.
Allah kabul etsin. Her yerde Melahat ablam her şeyini yerine getiriyor canım ablacığım. Yol boyunca da bir torba fındık fıstık yediği için burada hiçbir şekilde yemek yemedi kadıncağız.
Ay iyi ki de yemişim.